Hadi ona bir ders verelim.
Sen nasıl istersen Pars.
Aman Allah'ım bu nasıl olur? Ama ben bu çöpü az önce dışarı atmıştım. Sanırım bugün çok yorgunum. Neyse kimse görmeden tekrar atayım. Arabanın içi koktu yahu.
Koko Peri, sanırım bu abi hala dersini almadı.
Evet Pars öyle gözüküyor. Hadi onu biraz şaşırtalım.
Evet şimdi oldu. Beni çöpe at yere değil mi? Ama bu nasıl olur? Şimdi attığım çöp üzerinde bir mesajla geri geldi. Sanırım gerçekten de yere çöp atmamalıyız. Ah ben korktum. Bu çöpü kesinlikle çöp kutusuna atacağım.
Bu ona iyi bir ders oldu. İnsanlar niye çöpü yere atar ki?
Çünkü üşeniyorlar. Ellerinde tutmak istemedikleri için hemen yere atıyorlar.
Ama Koko Peri etrafının hep çöple kaplı olduğunu düşünsene. Ne kadar kötü kokardı.
Hem de birçok hastalık kapardık. Yere attığımız çöpler birçok hayvana da zararlı biliyor musun?
Bunu bilmiyordum.
Yere attığımız minik sakızlar birçok kuşun ağzına yapışarak onların yemek yemesine ve su içmesine engel olur. Bu yüzden hayatlarını kaybederler.
Ah zavallı kuşçuklar.
Denizlere ulaşan plastikler balıkların boynuna, yüzgeçlerine takılır ve canları çok acır.
Yere çöp atmak çok kötü bir şey. Ben hayvanları korumak istiyorum. Onlar çok masum ve güzeller. Bugünün bilmecesi de belli oldu. Ama önce yapacak işlerimiz var.
Pars, nereye gidiyoruz?
Dostlarımızı kurtarmaya.
Bugün bu denizdeki tüm balıkları kurtaracağım.
İşimiz uzun gözüküyor. Hadi hızlandıralım.
Oh be, bitti sonunda. Şimdi tüm balıklar güvende.
Tam olarak sayılmaz.
Nasıl yani? Hala güvende değiller mi?
Şimdi işimiz gemide çalışan tüm insanları denize atıklarını atmamak konusunda uyarmak. Biz sahili temiz tutsak da denizin içine dökülen atıklar hem insanlar hem de deniz canlıları için çok tehlikeli.
Lütfen atıklarınızı denize dökmeyin.
Lütfen atıklarınızı denize dökmeyin. Pars uyan, temizlik yaparken uyuyakalmışız.
Balıklar güvende, insanlar sağlıklı, hayvanları koruduk.
Ah tatlı Pars, bugünün bilmecesini de çözdün ama yorgunluktan uyuyakaldın. Eğer herkes çevreyi korursa tüm canlılar güvende olur.
Pars ve Koko Peri bugün harika bir iş çıkardılar. Bunun için ben de onlara süper çevre koruyucusu madalyası veriyorum. Çocuklar, siz de madalya istiyorsanız Pars ve Koko Peri gibi çevreyi koruyun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Koko çocuk, mutlu çocuk.
Pars uyan, temizlik yaparken uyuyakalmışız.